Arkadaşlar merhaba. Bugün size Polygon Matic'ten bahsedeceğim. Polygon Matic nedir? Teknolojisi nedir? Ne gibi ortaklıkları var? Nereye gitmek istiyorlar? Hepsini konuşacağız arkadaşlar. Bu videoda söyleyeceğimiz hiçbir şeyin yatırım tavsiyesi olmadığını da hatırlattıktan sonra hemen videomuza geçelim. Çalışmalarına iki bin on beşte başlayan Matic iki bin on yedi yılında piyasaya sürüldü. Ekibin kurucu liderleri Jaynti Kanani, Sandeep Nailwal ve Anurag Arjun'dur. Matic, Ethereum altyapısına sahip bir platformdur arkadaşlar. Bu platform Ethereum'un ölçeklendirilebilirlik problemlerini çözmek için ortaya çıkmış ve şu anda da halihazırda bu işi becerebilen en iyi platformdur arkadaşlar. Peki sadece Ethereum'un üzerinde mi ölçeklendirebilirlik problemini çözüyor? Hayır arkadaşlar. Matic ağı üzerinde çalışan yaklaşık otuz yedi bin tane merkeziyetsiz uygulama var arkadaşlar. Ona biraz sonra tekrar <laughs> değineceğiz. Biraz da Matic'in teknolojisini, yani bu ölçeklendirebilirlik problemini ne gibi teknolojilerle nasıl çözüyor, nasıl başarıyor biraz onu inceleyelim. Çünkü burası önemli. Şu anda Polygon Matic ağında iki tane yöntem halihazırda çalışmakta. Bunlardan bir tanesi P O S zinciri arkadaşlar. Yani yan ağlar. Diğeri ise Matic plazma zinciri arkadaşlar. Şimdi bu P O S zinciri ve plazma zinciri ne işe yarıyor? Biraz onun üzerine konuşalım. P O S zinciri yan ağ demek. Ethereum ağının yoğunluğunu almak üzere yan ağlar oluşturuyorlar arkadaşlar. Yani şöyle düşünün, çok fazla işlem yapılıyor. Matic Polygon ağı ekstra bir yol çekerek o yol sayesinde trafiğin akmasını daha hızlı ve daha ucuz bir şekilde yapabiliyor arkadaşlar. Bu da Ethereum üzerindeki işlem ücretlerinin düşmesini ve yoğunluğun, işlem sürelerinin kısalmasını sağlıyor. Plazma teknolojisi ise ana ağdan alt zincirlere bilgi aktarımını sağlayan bir teknoloji ve tabii ki bu da hız ve işlem ücretlerine yansıyor arkadaşlar. Ne kadar bir etkisi var diye soracak olursanız Ethereum'un T P S'i, T P S'in manası şu: saniyede yapılabilecek maksimum işlem on beş yirmi arasındayken Matic P O S zinciri ile biz bunu yedi bin tane yapabiliyoruz saniyede. Yani dolayısıyla Ethereum'un bütün o sıkışma problemini gerçekten çözüyor arkadaşlar. Polygon sadece bu iki yöntem üzerinde değil, ekstra yöntemler üzerinde de çalışıyor. Özellikle Z K Rollups ve Optimistic Rollups üzerine çalışmakta arkadaşlar. Polygon'un Z K E V M dediği proje ise sıfır bilgi kanıtına dayalı bir ölçeklendirebilme çözümü arkadaşlar. Şu anda testnet'te olan Z K E V M teknolojisi yıl sonuna doğru ya da iki bin yirmi üç başlarında kendi mainnet'ine geçeceği hesaplanıyor. Nedir bu Z K E V M dersek hemen size biraz bahsedeyim. Z K E V M'in içerisindeki E V M Ethereum sanal makinesi demektir arkadaşlar. Yani Ethereum Virtual Machine, sıfır bilgili akıllı sözleşme geliştirici Z K E V M projesinin ortaya çıkmasıyla artık Matic ağı üzerinde de akıllı sözleşmeler aynı Ethereum'da yapıldığı gibi yapılacak. Bu demek oluyor ki Ethereum üzerinde ne yapıyorsanız Matic ağı üzerinde de hepsini yapabilirsiniz ve buna akıllı sözleşmeler de dahil. Bu gerçekten de çok muhteşem bir haber. Özellikle Matic genelinde ve tabii ki de Ethereum için. Bu teknolojiyle beraber neredeyse Ethereum'a ortak oluyor diyebiliriz arkadaşlar.
Z K E V M teknolojisinin tabii ki de en büyük getirisi T P S hızı olacak. Biraz önce de bahsettiğim gibi Ethereum üzerinde on beş yirmi olan T P S hızını Z K E V M teknolojisiyle çok daha yüksek noktalara çekebileceği anlamına geliyor arkadaşlar. Bununla birlikte gerçekten de çok özel anlaşmalar yapıyor. Bu anlaşmaların içerisinde Disney var arkadaşlar. Coca-Cola var. Mesela Coca-Cola en son bir N F T projesi çıkarttı Matic üzerinde. Bunların hepsi gerçekten bilinirliği çok büyük şirketler ve Matic ağını tercih etmeleri de Matic'in fiyatına da yansıyacaktır. Bununla birlikte merkeziyetsiz uygulamalar var arkadaşlar. Bu merkeziyetsiz uygulamalara biz D A P diyoruz arkadaşlar. Bu D A P'ler otuz yedi binin üzerinde arkadaşlar. Düşünebiliyor musunuz? Yani ekosistemin ne kadar geniş olduğunu. Burada çok enteresan bir şey var. Yılbaşından bu zamana kadar yaklaşık yüzde dört yüz, tam dört katı daha fazla D A P almış. Yani insanlar Matic'e güveniyor, Matic'in hızına ve bunun üzerinde merkeziyetsiz uygulamalarını yazıyorlar. Terra projesinin batmasıyla beraber Terra üzerindeki bütün merkeziyetsiz uygulayıcılar neredeyse hepsi Matic ağına geçti. Geçmeye de devam ediyorlar ve başka ağlardan da gerçekten de Matic ağının hızını, güvenliğini ve ucuzluğunu göz önünde bulundurarak Matic ağına çok daha fazla geçiş oluyor arkadaşlar. Yeni yapılacak projelerde yine Matic ağı üzerinde çıkıyor ve böylelikle Matic ağı kendi başına hızla büyüyen bir ekosisteme sahip. Bu da geleceğe yatırım yaptığını gösteriyor. Polygon ölçeklendirebilme çözümlerinin yanında Web üç sıfırla da ilgileniyor ve Web üç sıfır geliştiricilerine muhteşem bir altyapı sağlıyor arkadaşlar. Şimdi gelelim Polygon uçar mı kaçar mı? Nedir bu? Kaç tane var? Şu anki fiyatı kaç para? Bunları inceleyelim. Polygon Matic'in market cap verilerine baktığımızda bugün yetmiş dokuz sent civarında olduğunu görüyoruz. on milyon adet toplam arzı bulunuyor. yedi buçuk milyarı dolaşımda diyebiliriz. Yani neredeyse yüzde yetmiş beşi dolaşımda arkadaşlar. Bu da güzel bir haber. Şu anda da market cap sıralamasında on yedinci sırada arkadaşlar. Bu da gerçekten de ilk yirmide olması coin'in ne kadar güvenilir olduğunu ve ne kadar insanın buna yatırım yaptığını ortaya koyan en büyük verilerden biri arkadaşlar market cap sıralaması. Polygon Matic'in A T H'ına baktığımızda ise iki dolar doksan iki sent arkadaşlar. Ve bu A T H'ı ben aslında tam kafamdaki A T H olarak değerlendirmiyorum. Polygon'un bugüne kadar yaptığı işler ve bu Z K E V M teknolojisi gibi birçok teknolojiyi de içinde barındırması ve sürekli ekosistemini büyüterek ilerlemesini de işin içine katarsak ben bir sonraki e, A T H'ının bu A T H'ın üç dört katı bile üstünde olabileceğini düşünenlerdenim. Sadece benim düşüncem. Siz de kendi araştırmalarınızı yaparak yatırım yapma noktasında kararlar verebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi sadece benim düşüncelerim. Arkadaşlar artık videoları hızlı hızlı gerçekten değinilmesi gereken noktaları hızlı bir şekilde anlatıp hatta montajda da bunu elimden gelebildiğince aralardaki boşlukları kesip hızlandırmayı düşünüyorum. Sizlere böyle bir hap gibi bir kere de bütün bilgileri verip hangi coin inceliyorsak o coin hakkında bilgi sahibi olmanızı istiyorum. Böyle bir konsept üzerine çalışıyorum. Malumunuz arkadaşlar yeni bir kanalız ve lütfen desteğinizi bize hissettirin. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.